Kutsal Kitaba Göre Matta, Bölüm yirmi dört. Ve İsa çıkıp tapınaktan ayrıldı ve öğrencileri tapınağın binalarını ona göstermek için yanına geldiler. Ve İsa onlara, "Tüm bu şeyleri görmüyor musunuz?" dedi. Doğrusu size derim ki, burada taş üstünde taş kalmayacak, hepsi yıkılacak. Ve Zeytin Dağı'nda otururken öğrenciler yalnız olarak ona gelip, "Bize söyle," dediler. "Bu şeyler ne zaman olacak? Ve senin gelişinin ve dünyanın sonunun belirtisi ne olacak?" İsa da cevap verip onlara, "Sakın hiçbir adam sizi saptırmasın," dedi. Çünkü birçokları Mesih benim diyerek benim adımla gelip birçoklarını saptıracaklar ve savaşlar ve savaş söylentileri duyacaksınız. Sakın tedirgin olmayın. Çünkü bütün bu şeylerin olması gerekir. Ama daha sonu değildir. Çünkü ulus ulusa karşı ve krallık krallığa karşı kalkacak ve yer yer kıtlıklar ve vebalar ve depremler olacak. Bütün bunlar elemlerin başlangıcıdır. O zaman acı çektirmek için sizi teslim edecekler ve sizi öldürecekler ve benim adımdan ötürü tüm uluslarca nefret edileceksiniz. Ve o zaman birçokları sürçecek ve birbirlerini ele verecek ve birbirinden nefret edecek ve birçok sahte peygamber kalkacak ve birçoklarını saptıracak. Ve fesadın çoğalmasından ötürü birçoklarının sevgisi soğuyacak. Ama sona kadar dayanan o kurtulacaktır. Ve krallığın bu İncil'i tüm uluslara bir tanıklık için bütün dünyada vaaz edilecek. Ve o zaman son gelecektir. Bunun için Daniel peygamberin aracılığıyla sözü edilen yıkıcılık iğrençliğinin kutsal yerde durduğunu gördüğünüzde, her kim okursa anlasın, o zaman Yahudiye'de olanlar dağlara kaçsın. Damda olan kendi evinden bir şey almaya aşağı inmesin ve tarlada olan giysisini almak için geri dönmesin. Ve o günlerde gebe ve emzikli olanların vay haline. Ama dua edin ki kaçışınız kışa ya da şabat gününe rastlamasın. Çünkü o zaman öyle büyük bir sıkıntı olacak ki dünyanın başlangıcından bu yana böylesi olmamış, ondan sonra da olmayacak. Ve o günler kısaltılmamış olsaydı hiç et beden kurtulmayacaktı. Ama seçilmişler uğruna o günler kısaltılacaktır. O zaman eğer bir adam size işte Mesih burada ya da şurada derse inanmayın. Çünkü sahte mesihler ve sahte peygamberler kalkacak ve büyük belirtiler ve harikalar gösterecekler. Öyle ki mümkünse seçilmişleri bile saptıracaklar.
İşte size önceden söylemiş bulunuyorum. Bunun için eğer size işte o çöldedir derlerse çıkmayın. İşte o gizli odalardadır derlerse inanmayın. Çünkü şimşeğin doğudan çıkıp batıya kadar parladığı gibi İnsanoğlunun gelişi de öyle olacaktır. Çünkü leş neredeyse kartallar orada toplanacak. O günlerin sıkıntısından hemen sonra güneş kararacak ve ay ışığını vermeyecek. Ve yıldızlar gökten düşecek ve göklerin kudretleri sarsılacak. Ve o zaman İnsanoğlunun belirtisi gökte görünecek ve o zaman yeryüzünün tüm kabileleri dövünecek ve İnsanoğlunun kudretle ve büyük yücelikle göğün bulutlarında geldiğini görecekler. Ve meleklerini borunun büyük sesiyle gönderecek ve onlar onun seçilmişlerini göğün bir ucundan öbür ucuna kadar dört yelden bir araya toplayacaklar. Şimdi incir ağacından benzetme öğrenin. Dalı yumuşayıp yaprakları sürünce yazın yakın olduğunu bilirsiniz. Böylece aynı şekilde siz tüm bu şeyleri görünce bilin ki o yakındır, kapılarda bile. Doğrusu size derim ki bütün bu şeyler yerine gelinceye dek bu kuşak geçmeyecektir. Gök ve yer geçip gidecek ama benim sözlerim geçmeyecektir. Ama o gün ve saat hakkında hiçbir adam bilmez. Göğün melekleri bile. Ancak yalnız babam bilir. Ama Nuh'un günleri nasıl idiyse İnsanoğlunun gelişi de öyle olacak. Çünkü tufandan önceki o günlerde Nuh'un gemiye bindiği güne dek yiyip içiyor, evlenip evlendiriliyorlardı. Ve tufan gelip hepsini alıp götürünceye dek bilmediler. İnsanoğlunun gelişi de öyle olacak. O zaman tarlada iki kişi bulunacak. Biri alınacak ve öbürü bırakılacak. Değirmende öğüten iki kadın olacak. Biri alınacak ve öbürü bırakılacak. Bu nedenle uyanık olun. Çünkü Rabbinizin hangi saatte geleceğini bilmezsiniz. Ama şunu bilin ki eğer ev sahibi hırsızın hangi nöbette geleceğini bilseydi, uyanık durup evini delmeye bırakmazdı. Bunun için siz de hazır olun. Çünkü düşünmediğiniz saatte insanoğlu gelir. Öyleyse onlara vaktinde yiyecek vermek için kendi ev halkı üzerine efendisinin koymuş olduğu sadık ve akıllı köle kimdir?
Efendisi geldiğinde böyle yapmakta bulacağı o köleye ne mutlu. Doğrusu size derim ki onu tüm malları üzerinde yetkili kılacak. Yok, eğer o kötü köle yüreğinde efendim gecikiyor der ve yoldaşlarını dövmeye ve sarhoşlarla birlikte yiyip içmeye başlarsa, o kölenin efendisi beklemediği bir günde ve bilmediği bir saatte gelecek ve onu iki parça edecek ve onun payını iki yüzlülerle birlikte verecek. Orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacak.